Herkese selam gençler. Bugün abi sizlerle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz üzere abi ikinci katı bitirdik arkadaşlar. Durun abi aşağı ineyim. Arkadaşlar kocaman bir ev yaptım abi kendime arkadaşlar. Durun abi. Nereden gidiyoruz? Evet arkadaşlar evime abi yaptım. Aha burada zombiler ne arıyor ya? Arkadaşlar buraya zombiler çıkmış. Gidin lan gidin gidin. Arkadaşlar işe bakın ya. Çok kızdım ha bu zombilere. Arkadaşlar cezalarını çeksinler abi. Neyse arkadaşlar. Abi şimdi buradan geçeceğim arkadaşlar. Ben abi size dediğimi arkadaşlar e, yerine uyguladım abi. Ne yaptım arkadaşlar? İkinci katı dedim ya hani burayı böleceğim abi. Dedim ya arkadaşlar. Evet. Bunun arkadaşlar yani şuraya hani yapmıştık ya arkadaşlar buraya. Böyle abi yapmıştık ya, burada normalde çatı vardı arkadaşlar. Yani şurası böyle çatıydı arkadaşlar. Ben buradaki çatıyı kaldırdım abi. Zaten arkadaşlar gerek yoktu çünkü ev harbi çok büyük oldu arkadaşlar. Bu büyük olma sebebi de arkadaşlar beni çok fena etti abi. Çünkü arkadaşlar yani baksanız abi yani kocaman ev ya arkadaşlar, ben ne yapacağım bu kadar büyük eve? Ama arkadaşlar tabii villa yapacaktım abi. Villa arkadaşlar tabii ki de büyük olması lazım. O yüzden böyle yaptım zaten arkadaşlar. İç aydınlandırmaları yaptım arkadaşlar ama şimdi arkadaşlar asıl şeye geçelim arkadaşlar. Asıl konumuz ben artık, artık bu ev arkadaşlar. Arkadaşlar depo ekleyeceğim. Arkadaşlar ama küçük bir depo abi. Şimdi depoyu da size göstereyim arkadaşlar. Bu arada eşyaları daha yerleştirmedim. Burada da bir tane penceremiz falan var arkadaşlar. Burayı da kocaman pencerelerle donattım abi. Buraları arkadaşlar daha yenilemedik. Abi herhalde yakında yenileriz arkadaşlar, size öyle diyeyim. Bu arada arkadaşlar ikinci kat burası, birinci kat şurası arkadaşlar. Ben burayı yakında zaten merdivenler eklemeye başlayacağım arkadaşlar. Ee, ama şimdi bu videomu da eklemeyeceğim. Arkadaşlar yukarıya çıkalım. Yukarısı arkadaşlar bu arada efsane oldu abi. Ama yukarıyı şimdi arkadaşlar yukarıyı ne yapacağız? Bu çok önemli bir konu. Bu arada arkadaşlar videolar da geç geliyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir işimiz oluyor. Arkadaşlar sizlerden küçük bir ricam var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar unutmayın. Arkadaşlar çünkü böyle seriler abi kolay çekilmiyor.
Ama imkansız abi. Arkadaşlar bu arada depoyu da bayağı büyük yapmayı hedefliyorum. Hatta depoyu birazcık büyüteyim. Şöyle şöyle arkadaşlar. Yorumlarda zaten çatı küçük yazmışsınız abi. Çatı aynen çok küçük ya. Arkadaşlar çatı o yüzden. Evet abi arkadaşlar çatıyı bayağı büyüttüm arkadaşlar. Abi bu kadar büyüklük yeter. Arkadaşlar evet şimdi şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Değmiyoruz ki. Arkadaşlar şimdi burayı bitirelim abi. Çok zor yapıyorum. Arkadaşlar gerçekten abi ya. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız arkadaşlar Minecraft serisi çok hızlanacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Minecraft serisi arkadaşlar mesela arkadaşlar bir günde altı yapabileceğim veya teras arkadaşlar. Ee, bunu size söyleyeyim arkadaşlar, kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kanala abone olmanız göre arkadaşlar ben dediğimi arkadaşlar yerine uygulayacağım abi. Sizin dediğiniz gibi arkadaşlar o kadar çok hızlı yapacağım ki arkadaşlar inanamayacaksınız. Arkadaşlar hızlı gelişeceğim. Bayağı bir hızlı gelişeceğim arkadaşlar. Size onu da söyleyeyim. Bu videoda arkadaşlar depoyu bitirmeye çalışacağım abi. Arkadaşlar bu arada on dakika üzerinde abi videoda çekemiyoruz. Onu da abi size söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü montajladığımız yer arkadaşlar bunu kabul etmiyor. Öyle bir şey daha var. Arkadaşlar haberiniz olsun. Size onu da söyleyeyim abi. Şimdi arkadaşlar ben bu evi bayağı da bitirmem lazım arkadaşlar. Hızlı yapıyorum da arkadaşlar hızlı da bir alakası da yok arkadaşlar. Çünkü bayağı da hızlı yapıyorum. Arkadaşlar bu evi yapmak herhalde bir yarım saat bir saatimi alır arkadaşlar. Ben zaten biraz daha videoyu durduracağım arkadaşlar şimdi falan biraz daha abi. Sonra arkadaşlar videoyu bitirdiğimde başlatacağım. Tekrar selam gençler abi. Şimdi arkadaşlar hepsini bu ara bitirdik abi. Abi şimdi arkadaşlar abi on dakika arkadaşlar yani çatıyı da bitireceğiz arkadaşlar. Bu arada depodan, depodan sonra arkadaşlar e, terasını yapacağım abi. Terası arkadaşlar zaten depoyu bitirirsem bu videoda depo biter mi bilmiyorum abi. Depoyu bitirmesi arkadaşlar zor, depoyu bitirmek abi efsane derecede zor arkadaşlar. Ama bitirmeye bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bitirebilirim.
Bunu yapmak arkadaşlar bayağı bir zor çünkü açısı falan arkadaşlar tamamen değişik türde abi. Bunu arkadaşlar yani bu bıraksam abi bunu yapmak arkadaşlar yani benim için bayağı bir zaman alabilir arkadaşlar. Size öyle diyeyim abi. Çünkü arkadaşlar yani görüyorsunuz abi, baksanıza abi. Arkadaşlar yani boşluklar falan kalabilir abi. O yüzden bu videoda bitirebilir miyim bilmiyorum ama arkadaşlar yeni depo videosu atacağım abi. Artık yarın arkadaşlar atar mıyım? Aslında arkadaşlar ben bu videoda bitirmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Belki durdurup birazcık bitirebilirim arkadaşlar. Böyle son dakikalara kadar arkadaşlar. Abi, ama bitecek gibi de hiç şey gözükmüyor da arkadaşlar, yani hiç belli olmaz. Çünkü abi benim arkadaşlar Minecraft'ta değişik tekniklerim var abi. Arkadaşlar yani ben normalde arkadaşlar ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. O yüzden arkadaşlar ev yapma ustasıyım abi ben. Çok ev yaptım arkadaşlar. Hatta bundan birazcık daha büyük evler yok. Bundan birazcık daha küçük evler arkadaşlar yaptım. O yüzden arkadaşlar yani çatıyı da bitiririz abi bugün içinde zaten. Arkadaşlar hatta şimdi abi videoda hemen bitireceğim bu çatıyı da. Abi ben şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar şu anda bitirdik. Aa. Aa ama hiçbir yok. Ne yapacağız? Ee, var. Arkadaşlar ama hiçbir şey arkadaşlar kötü değildir. Her zaman arkadaşlar bir çözüm yolunu buluruz abi biz. Şuraya da bir tane arkadaşlar yaptık mı? Abi görüyorsunuz arkadaşlar. Abi. Hatta arkadaşlar şuraya bir tane delik açıyorum abi. Arkadaşlar görüyorsunuz abi depomuzu da bitirdik. Arkadaşlar burası da acil kaçma yeri, haberiniz olsun arkadaşlar. Hemen burada gizli tünelimiz açılıyor abi. Buradan hemen arkadaşlar kaçma yolumuz da var abi. Size öyle göstereyim arkadaşlar. Buradan hemen kaçabiliriz. Burada arkadaşlar bir tane kurbanımız var. Bu arada abi şuraları da hemen bir dolduralım iki dakikada. Buraya arkadaşlar çimen diyelim. Yo demeye gerek yok arkadaşlar ya. Burada biz şimdi buluruz çimen mimen. Hemen yapalım abi şuraya. Nerede bizim bu çimenler? Heh burada. Gel bakalım küçük çimen. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Bitti arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş arkadaşlar videonun sonlarına geliyoruz abi. Arkadaşlar gerçekten büyük oldu abi ya. Şu binaya bakın arkadaşlar. Kocaman bina ya abi. En büyük binalardan birisi arkadaşlar. Yani köye şöyle bir bakın arkadaşlar. Köyü abi böyle arkadaşlar görebiliyorsunuz. Bir saniye abi. Hatta şuraya bir gideyim. Şöyle yapayım abi. Hoppa. Oo abi dur dur. Manzaraya bakmak lazım. Niye?
Of efsane. Arkadaşlar görüyorsunuzdur abi. Bu arada arkadaşlar ben de aşağıları abi koymadım. Eşyaları arkadaşlar. Sonra abi bu e, işte burada acil durum tüneli falan var arkadaşlar. Buraya abi kocaman bir merdiven ekledik abi. Buradan arkadaşlar çıkılabiliyor. Kapatalım kapıyı arkadaşlar. Burada da ekstra odamız var. Ekstra arkadaşlar yetmezmiş gibi bir de depomuz oldu arkadaşlar. Hadi abi şimdi yukarıya aldık. Arkadaşlar Arkadaşlar artık daha abi gerisi arkadaşlar bu arada terasa kaldı, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.